Çocuklarda obeziteyi önlemek için ebeveynler hangi önlemleri almalıdır?
Çocuklarda obezite çağımızın çok önemli rahatsızlıklarından bir tanesi. Bunu önlemenin yolları var. Öncelikle beslenme alışkanlığımızı çocuklarımızda düzenli hale getirmek gerekiyor. Dengeli beslenme haline getirmek gerekiyor. Genetik faktörler varsa bunların önüne geçemiyoruz ama sağlıklı beslenme ve kaliteli bir yaşam, fizik aktivite ile bunların önüne geçmek de mümkün. Öncelikle sağlıklı beslenmeyi bir doktor yardımıyla almamız gerekiyor. İkincisi, hareketsizliği ortadan kaldırmamız gerekiyor çocuklarımızda. Ekran maruziyeti dediğimiz tablet, telefon, bilgisayar, televizyon başında saatlerini geçirmesine izin vermememiz gerekiyor. Bir de dengeli saatinde ve yeteri miktarda beslenmeyi sağlamamız gerekiyor çocuklarımızda. Bir diğer en önemli şey de uyku düzeninin çocuklarda iyi olması gerekiyor. Yani sekiz ile on iki saat arasındaki uykuyu mutlaka sağlamak zorundayız çocuklarımızın yaşına göre. Sağlıklı beslenme, yeterince fizik aktivite ve ekran maruziyetinden uzaklaşma ve uyku düzeni sağlıklı yaşam demektir evlatlarımız için. Bunları sakın unutmayalım annelerimiz, babalarımız.